Evet arkadaşlar, şimdi bir 10 metreden 4 tane hareketli CD'miz var. Bu CD'lere yapacağımız atışları kaydedeceğim. CD'lerimizi de şöyle göstereyim. Şimdi bunlara bir 10 metreden yapacağımız atışları birlikte izleyelim. Evet, vurduk ama kırıldı fakat düşmedi. Evet arkadaşlar, 5,5 mm ile yapmış olduğumuz atışlarda CD'leri delip geçiyor. Bunu şimdi birazdan yakından göstereceğim. Fakat nokta kadar delik açtığı için CD tamamen yere düşmüyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan bu şekilde vurduk fakat CD parçalanıyor fakat düşmüyor. Burada da gördüğünüz gibi şöyle bir delik açıyor. Arkadaşlar şimdi 4,5 mm olan tüfeğimizle bunlara verdiği zararı birlikte göreceğiz. Eğer bunlara çok bir zarar vermemesi durumunda 5,5 mm ile tekrar atışlarımızı yenileyeceğiz.
Arkadaşlar bu konfeti şöyle kalın bir mukavvadan oluşuyor. İçeriden de görebiliyor musunuz bilmiyorum. Buradan delmiş. Buradan da delik çıkmamış, delip çıkmamış ama izleri var. Parfüm şişesini kırmadı veyahut da simetrik olduğu için mermi çarpıp geçti. Buna bir kez daha atacağım. Eğer kırmazsa buna da 5,5 mm ile tekrar bir atış yapacağım. Evet, yine bunda da herhangi bir kırılma olmadı. Yine simetrik olabilir. Fakat aynı simetri 5,5 için geçerli mi? Şimdi ona bakalım. Gördüğünüz gibi 5,5 milimetre olan tüfeğimiz simetri falan dinlemiyor. Evet, buna da 5,5'la yaptığımız atış, çıkış yerini görüyorsunuz. Giriş yeri burası. Yani aralarında bariz bir güç farkı var. 4,5 milim olan tüfeğimiz belirli nesnelere belirli bir zarar verebiliyor. Fakat 5,5 milimetrede bu öyle değil. Orantısız güç kullanıyor resmen. 5,5 daha uzun mesafe ve daha etkili atışlar için ideal bir tüfek olduğunu burada yaptığımız olan testlerle de tekrardan ispatlamış olduk. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ederim.